Aynı aileden sekiz kişi koronavirüse yakalandı. Kahramanmaraş'ta on kişilik Pirbudak ailesinin sekiz ferdi virüsü yenerek sağlığına kavuştu.
Sağlığın için evde kal Türkiye.
Pazarcık ilçesinde yaşayan elli altı yaşındaki Fatma Pirbudak, üşütme ve öksürük şikayetiyle hastaneye gitti. Covid on dokuz testi pozitif çıkan kadın hastaneye yatırıldı. Ailesiyle yaşadığı evde karantinaya alındı. Fatma Pirbudak virüsü ablasından kaptığını düşünüyor. Ablası İngiltere'den gelen yakınıyla görüştükten sonra koronavirüse yakalandı.
Bir sıtma tuttu beni. Bir de başım ağrıyordu. Çok hafif de öksürüyordum. Başka bir şeyim yoktu. Ondan sonra ambulansı aradık. Ambulans geldi, bizi Pazarcık'a götürdü. Testlerimizi yaptı, pozitif çıktık. Bu sefer Maraş'a üniversiteye götürdüler bizi. Altı gün yattım çıktım.
Fatma Pirbudak'ın eşi ve geliniyle yaşları on beş ile yirmi beş arasında değişen beş çocuğu bir süre sonra benzer şikayetlerle yüz on ikiyi aradı. Hastaneye götürülen yedi kişinin testleri de pozitif çıktı.
Eşimin biraz e, rahatsızlaştı. Yani midesi falan bulanıyor. İşte aynen öksürüğü vardı hafif. Bir de bir kardeşim Şerife. Üçümüzde de yani belirtileri vardı. Annem zaten pozitif çıkınca biz de aradık ambulansı. Testlerimizi yaptılar.
Toplam on kişiyiz. sekiz kişi de pozitif çıktı. Aslında diğerlerine de belirti vardı ama büyük bir ihtimal onlar geçirmişti çünkü negatif çıktı onlarınki.
Tedavisi tamamlanan sekiz kişi koronavirüsü yendi ve taburcu edildi.
Sağlığın için evde kal Türkiye.